Her yalan söyleyen şeytanın etkisinde kalıyor. Her haram işleyen insan şeytanın davetine icabet ediyor. Her namazını terk eden insan şeytanın davetine icabet ediyor. Beni niye kınıyorsunuz diyecek yarın ahirette şeytan. Beni niye kınıyorsunuz? Kendinizi kınasanız. Ben Allah'ı dinlemedim de şeytanı dinledim. Apaçık düşmanım olduğunu biliyordum. Allah bana bildirdi. Buna rağmen ben niye şeytanı dinledim diye kendi kendinizi kınasanız. Ben sizi kurtaramam, siz de beni kurtaramazsınız. Hepimiz yandık, bittik, kül olduk. Ancak ben şunu ilan ediyorum. Siz dünyada beni Allah'a ortak koştunuz. Allah bir şey söyledi, ben bir şey söyledim. Allah'ı değil beni dinlediniz. Yanlış yaptınız. Reddediyorum bu yaptıklarınızı. Şimdi reddediyorum diyecek. Nerede? Orada söyleyecek. Zalimler için elim bir azap vardır, korkunç bir azap vardır. Kimdir zalim burada? Allah'ı dinlemeyip Celle Celaluhu şeytanı dinleyen insanlar, onlar zalimdir. Kendi nefislerine zulmetmiş oluyorlar. Hiçbirimiz anamızdan doğduğumuz zaman zerre kadar günahımız var mıydı? Pırıl pırıl tertemizdik. Buluğa erinceye kadar zerre kadar günahımız var mıydı? Pırıl pırıl tertemizdik. Eğer insan hayatın akışı içerisinde aklı başına geldi, buluğa erdi, kemale erdi, bu insan ömrünü affedersin meyhanede, kumarhanede, isyanda, küfürde, fisku fucurda geçirirse tertemiz olan bedenini cehennem ateşine odun yapmış olacak. Öyle mi? Cehennem ateşinin yakacağı şey iki şeydir. Bir insanlar, birisi de taşlardır.